Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkina kanalıma hoş geldiniz. Sevilen Hanker çiftinden beklenen muhteşem bir görüntü daha geldi arkadaşlar. Bugün Hande Erçel'in doğum günü. Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin ve hayranlarıyla doğum gününü böyle kutladı. Bu görüntüleri sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.